Uy, bu biraz korkunçmuş. Yaklaşabilir. He? He? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Convenience Store oynuyoruz. Geçenki Psycho Stock oynadıktan sonra çok beğenilmiş korku oyunum. O yüzden bugün akşam gece markette shift yaptığımız bir oyun oynayacağız. Kendim de merak ediyorum çünkü bu sefer tek başımayım. Beni koruyacak kimse yok. Ve biraz korkuyorum açıkçası. Nokta nokta nokta. Vakti geldi. İşe hazırlanmalıyım. Yürüme, interaction ve optionlar. Bir dakika. Böyle daha güzel değil mi? Bence böyle kalsın. Diğeri biraz çirkin gözükebilir. Bra, eve bak. Her neyse. Şimdi işe gideceğiz.
あー、よく寝た。
Aa, iyi uyudum. Bu oyunu bu arada daha önce oynamadım.
外 も う真っ暗だよね。
Nasıl bir şey oldu? Dışarısı karanlık. Nasıl bir şey olduğunu tam bilmiyorum. Okey. Ne yapıyoruz? Aha. Bento. Wow, ısıt. Yes, ısıt. Buzdolabını kapatalım, şey harcamasını. Kıyafet. Değiştir. Ha, biz işe gidiyoruz değil mi? Direkt unuttum hikayeyi ya. Neyse. Bu bir Urban Legend'la alakalı değil sanırım. Yok, o başka bir oyundu. Pardon, boş yapıyorum. Ne kadar tatlı bir yatağımız var ama evimiz ne kadar çirkin. Okey.
懐中電灯を持っていかないと危ないよね。
Fener getirsem iyi olacak diyor. Şu sanırım fener değil mi? Yes, feneri al. Ey, fener varsa kesin korkunç. Bu kapının niye kolu yok? Okey, bu mutfağımız. Kapıların içinden geçmemiz de güzelmiş. Güzel bir lavabomuz var. Burayı da kapatayım. Ve televizyon... Aa, radyo bu. Ne televizyonu? Neyse, yemeğimiz ısındı mı? Eat bento. Evet, bentomuzu yiyelim. Japonların kültüründe biliyorsunuz bentolar çok önemli. O yüzden bizim de yememiz gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Anladığım kadarıyla genç bir kızız ve çok fakiriz. Çöpe atalım mı? Okey, tamam. Demek çöpe atmıyoruz. O zaman direkt çalıştığımız mağazaya gidelim madem. Koşabiliyoruz mu? Bu mu koşmak? Neyse. Sağa dönelim. Sağ her zaman hayırlıdır. <laughs> Bu tür Japon oyun... Merdiven mi düşmüş? Neyse. Şuradaki uçak... Ha, şeymiş. Ben de her şeyi sorgulayıp duruyorum. Biraz korkuyorum açıkçası. Daha hiçbir şey olmadı ama. Muhtemelen olacağını da sanmıyorum. Çünkü biraz değişik bir o... Ha, merdiveni kaçırmışız. Böyle eski grafikleri olan değişik oyunlar oluyor ya. Benim nedense çok hoşuma gidiyorlar. Tamam. Bu sokaklarda kesin biri bizi kovalayacak var ya, eminim bro. Bu saatte bir kere kim niye işe gidiyor ki? Neden? Ve niye kimse yok sokakta? Ve niye bu duvarlar Minecraft duvarı gibi?
Bu yapımcıların oyunlarına bakmak istiyorum aslında çoğuna. Çünkü güzel oyunlar yapıyorlar bildiğim kadarıyla. İlk bununla başlamak istedim. Belli bir sebebi yok aslında ama. Burada bir adam mı var? Burada ne olduğunu biliyorum. Seni uyarmak için çağrıldım hepinizi. Kimin tarafından anlamadım bunu tam olarak, boş verelim. Yargılanma günü gelecek. <gasps> Tamam. Bana yemek getir. Ya da sonsuz bir cezalandırılma alacaksın. Tamam <laughs> brother, o tipin... <laughs> Tipe bak ya. Buradan yemek alamıyor muyuz? Okey. Direkt içeri girelim madem. Saatliği 13 dolar. O yüzden buradayım geceleyin çalışırsam. 13 dolar aslında fena değil. Ey yo, bir arkadaşıma benziyor. Ey, gelebildin sonunda. Sadece son zamanlar demin geçtiğin köprüden birinin düştüğünü duydum. Yaşlı bir teyzenin ayaklarını tamamen tam ters yöne bakan bir adamın yürüdüğünü gördüğünü duydum. Cinlerle hakkında konuşuyor. Korkunç şeyler. Evet, cinler korkunçtur. Ama doğru bir hikaye olsaydı tabii. <laughs> Verdiğimiz reaksiyonlar da özür dilerim. Tabii ki özür dileyeceksin. Özür dilerim. Tamam, ne yapacağız biz şimdi? Counter'a gir. Counter Strike? Ey yo, bu adamın postürünü düzeltmesi gerekiyor. Ne bekliyorsun? Giriş yap. Giriş yap mı deniyor Türkçe'de ona? Hani şunu alıyor. Ha, bunu alıp. Nerede giriş yapıyoruz? Burada mı? No. Saat 12'de gelmişiz. Demin evde saat kaçtı acaba, merak ettim. Nerede yapıyoruz punch'ini? Deminki adam yemek istiyordu değil mi bizden? Biz bunlardan bir tanesini alıp götürsek olmaz mı? Basamıyorum ki şunların hiçbirini. Ama çok böyle farklı bir atmosfer var böyle gece mağazaları. Nedense çok seviyorum. Tabii ki korku oyunu olduğundan kesin sevmeyeceğim bu oyundan sonra ama. Bu nereye çıkıyor? Eyo, bu ne? Mağazanın kenarı. Arka kapı. Hayır olama. Buradan mı yapıyoruz? Havalandırma. Burayla alakalı bir şey olmazsa ben de var ya. Buradan mı yapıyoruz acaba? Yo. Ha. Aa, buyum. Aa, hemen yanındaymış. Üf. Gitti mi bizim adam? Gidiyor mu kız? Lan? Adam arkasına bile bakmıyor. Araba geldi. Araba geldi. Araba geldi. Bir dakika, şu deftere bakalım. Şimdi bakabiliyor muyuz? Bazı yemeklerin tarihi geçmiş senin iş sıran başladığında diyor. Onları alabilir misin dolaplardan? Senin menajerin. Tabii ki, niye almayalım? CCTV? Kamera bu sanırım. Uy. Uy, bu biraz korkunçmuş. Yaklaşabilir. He he. Biri geldi.
Nasıl çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz? Ha. Nasıl çıktığımı bilmiyorum açıkçası ama. Müşterilerimize güzel servis bahşetmemiz gerekiyor. Şu dışarıdaki adama şu tarihi geçmiş yemekleri <laughs> versek. Bu shelf güzel. Bu shelf de güzelmiş. Bunların tarihi geçmiş. Alalım tarihi geçenler. Hadi o çöpçüye versek acaba yer mi? Umarım günah falan yazılmaz bunun için ama. Al dostum, sana yemek getirdim. <laughs> Harbi verebiliyoruz mu? What? Ne? Yani bana o kadar bir çekmece dolusu tarihi bir iki gün geçmiş yemek verseler ben de alırdım. Adam drip gitti. Aa, bizim bugün yediğimiz bento'dan alıyorsun. Yakışıklı. Şu an iyi gibi aslında. Korkunç bir şey yok. Ne isterdiniz beyefendi? Ha.
ありがとうございます。
Bip.
またお越しくださいませ。
Arigatou gozaimasu. Tekrar gelin. Güle güle. Diğer yemeklere bakalım hadi. Ey yo. Çö. Damn, adam nasıl drift atıp döndü. Aha. K-pop starlar Austin Lee. Gerçek mi bu yoksa bu Jungkook mu? Magazin almıyorum. Ama Austin Lee magazinleri alıyorum. Aa, oynadığımız karakter K-pop sever. <laughs> Bu posterle alakalı bir şey kendine beni çekiyor diyor. Biraz korkunçlu bir poster gibi. Niye dikkatini çekiyor ki? K-pop fangirls'lar hakkında ne düşünüyorsun Ömtadara? Ne düşünüyorum? Bu da iyiymiş. Kesin bu değil. Bunların tarihi geçmiş. Aa, croissant. Croissant. O adam orada değildir muhtemelen. Hey yo. Niye böyle garip ses çıkmaya başladı? Çöpü şuradan mı atıyoruz? Yes. Çöpe attık bunları. Hemen müşterilerimize servis yapmalıyız. Ey. Mağazanın içini görebiliyorum buradan. Bence böyle bir mağazada çalışsam iyi çalışırdım. Nerede adam? Kamyonla geliyor. Neyse. Gelsinler onlar. Biz hatta geçelim şimdiden. Güzel bir serviste bulunalım bunlara. Başka ama anlamıyorum bu oyunda ne yapmamız gerekiyor şimdi ve ne zaman korkunçlaşacak? Ya da korkunçlaşacak mı? O neydi? Müşteri kun? Müşteri kun? Geliyor musun müşteri kun? Ey bu aha geldi. Paket getirdi bize. Mouse'a basınca çıkıyormuşuz. Geldim. Hay hay. Teslimat için biraz geç ha. Bu sistemi geç açık olan mağazalar için ayarladık falan filan diyor. Bu paket direkt bu mağazaya gönderildi. Ve senin tagine de oturuyor. Bize göndermişler yani. Bu senin için. Tamam, alayım. Eyo, bir fenimiz var. Take it home.
Ne oluyor? Kaset mi? Wow, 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 wow. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir dakika, bizim radyomuz vardı. Gerçi kaset radyoya takılmaz ki. Buna mı? Okey. Watch closely. Yakından izleyelim bakalım ne gösteriyor bize. Ne oluyor lan? Ey şimdi jumps. Burası nere? Bura bizim mağazanın arkasındaki yer değil mi? O sarı bantlar vardı orada da. Tırmanmaya çalışıyor. Düşmüş galiba. Hay Allah. Verdiğimiz tarihi geçmiş yemekler yüzünden kendini kötü mü hissetti acaba adam? Yemeğimiz de yok. Of. Yine mi işe gideceğiz? Yine işe gideceğimizi söyleme. Okula falan gitmiyor musun sen? Niye işe gidiyoruz? Hadi gidelim bakalım. Uy. Uy. Birinci gece. Korkmaya başladım bak şimdi. Ben de bir şey göremiyorum, merak etmeyin. Sizin de bir şey görebildiğinizi Şuradan zıplıyorum çünkü parkour guy. Hiçbir şey göremiyorum. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Niye hiç ışık yanmıyor? Köprü, Minecraft duvarları. Evet, iş yerimiz. Girip direkt işimize başlayalım. Hey arkadaşım. Hey hey. Kapıların kendi kendine açıldığını rapor etmişsin. Sensörleri kontrol etmesi için birini çağırmıştık ve wiringlerin çok loose olduğunu şey yaptı. Biliyor. Gerçi böyle çevirince de bir anlamı olmuyor ama olsun. Poltergeist olduğunu mu düşündün? Hayalet falan sanırım, değil mi? Televizyonlarda falan olduğunu görüyorum hep ama hepsi script sadece. Hayaletler gerçek değil. Sen öyle san dostum. Counter girelim. Ne? Dur şuna. E? Buruna bak man. <laughs> Bak böyle bakınca yakışıklı. Ey böyle korkunçmuş. Neyse. Punch in. Boom. Schlaks. Ne yapmamız gerekiyor? Fare mi gördün şeyin mağazanın arkasında? Biri mağazayı açık bırakmış galiba. Onlardan kurtul diyor. As soon as possible senin menajerin. Bizim menajerimiz kendisi nerede acaba? Kim geldi? Yo ha gidiyor bu. Hı? He? O adam kim?
Ha, nineymiş. <laughs> Korktum birden, dedim adam giderken hayalet bize doğru mu? O nine gelene kadar biz o farelerden kurtuluruz. Farelerden nasıl kurtulacağız peki? Üstüne koşup onları kaçıracağız mı? Ha, o bizim adamın arabası. Güle güle Şeykun. Bye bye. Çalışkan kun. Ha. Fare öldürücü. Okey. Pshiu. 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 Hayır, nine geldi. Pshiu. Nine biraz bekleyebilirsin. Pshiu. Aslında göremiyorum fareleri. O kadar aydınlık, o kadar az ki. Aa, şurada mı var? Pshiu. Benden kaçamazsın. Yeah. Şimdi güzel tatlı ninemize servis yapalım biraz. Çok sakin ve çok hoş bir atmosfer aslında. Böyle bir atmosferde çalışmak isterdim. Nine-chan. Obasan. Ha, oradaymış. Eyo, Obasan Jungkook'a bakmaya gidiyor. <laughs> Hey Obasan still wilding bro. Evet. Ey, birisi gelmiş. Birisi gelmiş. Hemen bizim store'umuzun zedeleyemeyiz. Mafya boss. Acelem var dostum. Hemen bana şey yapabilir misin? 5 tane bira ve sigara. Hemen. Al sana bir sigara. Sana 5 birayı ben nereden bulayım dostum?
はあ、自分で取ってきてよね。
Ya, gidip kendin al. Doğru. Doğru. Niye gidip kendisi almıyor? Madem acelem var. Bitti, aldın mı 5 tane? Al dostum. Mafya boss. Bak bak bak. Tipe bak. Sen. Amin. Hey. <laughs> Neyse. Madem acelem var. Aa, yere düşürmüş. Tek tek getireceğim mi şimdi ben sana bunları? Bruh. Dün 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 dün. Özellikle yere düşenleri veriyorum, görüyor musunuz? Kötü davranırsanız size de kötü mal verirler. Paramı ver baby. Go now scan mi? Terbiyesiz ya. Sana indirim kodu yok. Ha, şöyle scanladık değil mi? Bip. Teşekkür ederim. Bari teşekkür etti. Çöz çöz. Bir daha görüşmemek üzere. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Sen şimdi ne yapacağız? Ama gerçekten şimdi kabul edin. Çok iyi bir çalışan değil miyim? Beni... Oy. Bu nine bir gündür tuvalette mi? Ey yo. Ey yo. Ha?
<laughs> Hı? Ken-kun nerede? Ken-kun'un nerede olduğunu biliyor musun? Onun sesini duyduğunu sandım. Bu benim kızımın eviydi. Ne yaptın? Nasıl cüret edersin buna? Oo. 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 Öyle bir şey yok. Yanlış anlamayın. Oo. Yardım edeyim teyze. Let me help bro. Neyse tamam. Tuvaleti de temizleyeyim arkasından madem. Oh my god. Bu tuvaletin açılmasından da korkmazsın yani. Tuvaletin kapısını da kapatır insan arkadan. Good. Sumima nine. Bye bye des. Japoncası aklıma gelmedi. <laughs> Aa, birisi geliyor. Birisi geliyor. Müşteri kun. Müşteri kun. Matte kurasai. Müşteri kun. I'm coming. Bir dakika, nerede bu? Kim acaba? Wow. Wow, wow. Bir dakika. Niye kendi kendine açılıyor bu? Sıkıntı mı var kapı kun? Kapı kun? Kapı kun? Acaba biz girince birisi mi gelecek? Kamera kun? Bakabilir miyim senden? Ey yo. Wow! Wow! O çocuğu görüyor musunuz? Eyo! Ken-kun? Ken-kun? Omae desu ka? Oh, oh, oh. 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 Tüylerim diken diken oldu. Ken-kun? Araba geliyor. Eyo, bu Ken-kun'un sorunları var. Böyle sakin bir müzik olan bir oyuna niye korku oyunu yaparsın ki? Marlboro, Camel, şu Türk markası neydi? Yeşiltepe. Elimizi dezenfekte edelim. Ah be, maske takmadan giriyorlar mağazaya. That's what she said. Gel gel gel. Merhaba müşteri kun, ne isterdiniz? Seni görmek. Aa, bu yine şey yapan, bize dün kutuyu getiren. Asla bitmeyen online sipariş etme trendini biliyorsun. Her neyse. Buradan alınması gereken bir package varmış. Öyle mi? Var mıymış? Benim haberim yok. Ha. Here you go. Verelim bakalım. Danke kudasai. Görüşürüz. Görüşürüz kun. Görüşürüz. Aa, mikrodalga var. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kameraya bakalım bir daha. Belki burada bir şey vardır. Kameraya girince ses duruyor ya. Acayip creepy. Ken-kun orada mısın? Bazen oynatabiliyoruz kamerayı, bazen oynatamıyoruz.
Ken-Kun. Neyse çıkalım. Eve falan yürümeyeceğiz değil mi? Çok saçma olurdu eve falan yürümemiz gerekse. İlk günkü gibi TP atsa ya eve. Oy. Korktum lan. Şu niye hep masada? Bunu niye yemiyor? Ha, bu cipsmiş. Şemsiye. Yes. Aa, şemsiyemiz. Kim o? Bir dakika geliyorum. Hay hay geliyorum. Hay hay. Oh. Aç. Açalım bakalım ne varmış şimdi. Yine bir kaset biliyordum. Bu ne lan? Şemsiyemiz uçuyor. Takalım bakalım. Yakından izle. Evet. Bu ne şimdi? Bu arada şey taklit etmiyorum, düşünüyorum. Burası neresi? Yine şu sarı şeyler anlamadım. Ey korkunç şeyler geliyor, hissedebiliyorum. Niye? Bize niye kafayı taktı? Aa, bu çalıştığımız yer değil mi? Damn, evimizin manzarası da var demek. Altımızı yapmışız bro. Let's go. Oh, çok sesli. Düşünsenize saat 12, hatta belki daha geç. Ve siz bu yağmurda kimse yok, sokak lambası yok, hiçbir şey yok ve işe gitmelisiniz. Çalıştığınız yer de güzel olsa yani. Geceleyin Ken-Kun sizi ziyarete geliyor. Hop parkur. Ha, buradan yapmıyorduk. Oh, ödüm koptu demin şu şeyleri, korkulukları Ken-Kun sandım. Ken-Kun. Ey, bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Koş. Koş. İkinci yerden dönüyormuşuz. Şu ışığı görünce gerçekten rahatlıyorum. Acayip bir ses geliyor. Sanki arkamdan arabayla biri takip ediyormuş gibi. Oh, oh, sessizlik. Rahatladım. Bizim gözlüklü kun nerede? Gözlüklü kun etrafta yok gibi. Ama biz geldiğimizi bildirmek için. Onun... Oh, salak gözlüklü kun. Ah. Ah, bu. Bu sana. Seni iyi yakaladım ha? Tamam tamam. Tamam, duracağım. Bir daha olmayacak, söz veriyorum. Bir daha olmasın zaten. Dört göz ya.
Aa, ödüm koptu. Bugün ne istiyor? Bazı eşyalar yokmuş. Dolapları her zaman dolu tutmak bizim motomuz. Hepsini doldur diyor menajerimiz. Niye şu gözlüklü bize tüm işleri bırakıyor? Gitti değil mi? Var ya, onunla arkadaş olmamam gerekiyordu. Hadi o zaman biraz eşya dolduralım. Aha, eşya yok. Ha, depodalar değil mi? Evet. Tabii benim de biraz böyle iş yerlerinde çalışmışlığım oldu. Ay, niye böyle sesli? Bu ne? Et, etku. Etler neredeymiş bakalım. Etler, etler, etler. Jungkook dergileri doldurmamız gerekiyor mu acaba? <laughs> Et. Evet, burada. Ha yok, bunlar biz iş yerinden çalmıyor muyuz yemek? Ne? Ha burası. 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 Et. Buraya koyulmaz mı? Et buzdolabına koyulur. Ey, bu oyun bende dalga mı geçiyor? Koysana. Koymuyorum lan. İlk onigirileri koyacağım. Gel. Senin ne olduğunu bilmiyorum ama gel. Koyalım. He? Biri arkamızdan kapıyı kilitledi. Ciddi misin? Gözlüklü kun, bu yine senin şakaların. Ey. İki kapı da açılmıyor. What the Ne oluyor? <gasps> Burası? Şimdi açılıyor ha. Benimle oyun oynarsın ha gözlüklü kun. Restock. Tamam, bunları koyduk. Şimdi mi bunları koyacağız? Yo, atacağım seni yere. Başka ne doldurmamız gerekiyor? Onigiriler. Evet. Ben biliyorum bu işi ya gerçekten ya. Ken-kun yine mi geldin? Sana diyorum. Oy. Korktum ya. Travis Scott gelmiş. Hey Travis. Ay. Zenci sandım adamı. Hi. Kafası biraz yamuk. Merhaba. Ne istersiniz? Ben Hamada. Havalandırma ile ilgili bir sorun var. Boss'un yemekleri fresh tutma hakkında sorun olduğunu söyledi. Bu saatte çalışmaktan nefret ederim ama bana iyi para veriyor, biliyor musun? Bana da veriyor, merak etme. Beni aldırma. Ne olduğuna bakıp çıkacağım. Tamam Hamada, tamam Travis. Görüşürüz. SSTV, bakalım Hamada ne yapıyor? Seni izleyeceğim gizli gizli.
Attığımız yemek orada. Güzel. Ona Hamada'yı baitlemek için koydum. O şimdi... Ah, yanlışlıkla çıktım. Hamada o yemeğin geldiği zaman yakalayacağım onu. Ken-kun? Bugün Ken-kun gelmiyor galiba. Arkaya gitti Hamada. Wow, wow, wow. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ken-kun tam o açılmış yerdeydi. Geri geri emekledi sonra. Hayır, Ken-kun'la uğraşacağız deme bana. Hamada-kun? Hamada-kun? Ona bir şey olmaz umarım. Bakıyor. Şuradan Ken-kun gelip onu çekmesin. Hamada-kun'u korumamız gerekiyor. Galiba bakmamamız gerekiyor. Tamam. Baktı. Adam profesyonel. Bakıyor sadece ve anlıyor sorunu. Evet Hamada-kun, geri gel. Koruduk. Yeah, Ken-kun ne oldu? Anneannesi şımartmış onu yiyecek. Arka kapıyı da kullanabilirdin aslında Hamada-chan. Wow. O kadın ne yaptı? Drip. She got the drip bro. Hemen hiç bekletmeden hanımefendimizi... Ha. Tamam. Jungkook dergisi almaya gidiyor demek ki. Değil mi? Yeah, bakmıyorum, merak etme, alabilirsin. Şuralar boş. Şu eti nereye koyacağımı bilmiyorum. Hi, merhaba. Konuşmak mı istediniz? Yemek mi alıyordunuz? Yo, yardım edebilirim. Bunları bedavaya verebilirim isterseniz. Hanımefendi Chan. Aa, bunları acaba buraya bir yere mi koyuyoruz? Yo. Hanımefendi Kun, aldınız mı? Size mi gelmem gerek? Tamam, gelelim. Hay hay, geldim. Konuşmayacak mısın benimle? Okey. O kadar az sevmiş beni. Hey! Tek burada çalışan sen misin? Buna inanamıyorum. Nasıl bir menajer bir kızı böyle gece yarısı bir şifte koyar? Nokta nokta nokta. Başka seçeneğin olmadığını görüyorum. Evet, fakir pislik bir evde yaşıyorum. Başka seçeneğim olamaz. En azından sana koruma tılsımı vereceğim. Şimdi dikkatli ol. Ey, bunun koruma tılsımı olduğunu düşünmüyorum ama bunu alıp almamamıza göre story değişecek mi? Öyle bir soru var kafamızda. Alalım. Niye almayalım ki? Beleşe vermiş bize. Şimdi kameradan bakalım ne var ne yok etrafta. Ken-kun acaba emekliyor mu hala? Ken-kun. Ken-kun. Acaba o arkaya mı gitmemiz gerekiyor? Hayır. Bu etin nereye koyulacağını bulalım. Ondan sonra bence bu bölümü bitirmeliyiz. Oy. Ne oluyor orada, ben göremiyorum ki bir şey.
Tam bölüm bitiriyordum man. Kapı mı açıldı? Eyo, dalga geçme benimle. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yapmıyoruz baby. Hadi gel. Wow. Wow. Ey, müşteri hizmetleri, çıkmam gerekiyor. Wow, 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 wow. Kapat. Kapı mı açıldı? Hayır. Mağazamız. Dağıtmışlar. Ey, böyle bir şey olamaz. Ne oluyor? Birisi... Gözlüklü Kun? Gözlüklü Çan? Hey, buna devam edemeyiz daha fazla. Bu bölümü burada bitirmem gerekiyor maalesef. Biraz korkmadım da değil. O yüzden bitiriyorum sanmayın. Ama buraya kadar izlediyseniz arigato, teşekkürler. Gece yarısı çalışmamaya dikkat edin. Umarım bir dahaki bölümde biter bu oyun. Çok uzun sürmesini de istemiyorum açıkçası. Kendinize iyi bakın ve Ken-Kun'dan da selamlar. Görüşmek üzere.